Soru sıfatları arkadaşlar isimleri soru yoluyla belirten sıfatlar. Nasıl karşıma gelir? Adları soru yoluyla belirten sıfatlar diyeceğim. Nasıl ev olabilir? Kaç kişi, kaçar elma, kaçıncı sınıf, ne kadar peynir, ne konu gibi ifadeler arkadaşlar ve hangi şehir gibi ifadeler soru sıfatı olarak karşıma gelebilir. Peki nasıl sorusu? İsimden önce gelirse arkadaşlar nedir? Soru sıfatıdır. Fiilden önce gelirse soru zarfıdır, unutma. Nasıl sorusu isimden önce gelirse soru sıfatı, fiilden önce gelirse soru zarfı. Hemen örneklerime bakalım. Araba isim, doğru mu? Nasıl araba dersem isimden önce gelmedi mi? Burada arkadaşlar bu nedir? Soru sıfatı. Aynı nasıl kelimesi fiilden önce geldi, doğru mu arkadaşlar burada? Fiilden önce gelirse ne olacakmış? Soru zarfı olacakmış. Şimdi hemen sorularıma bakıyorum. Nasıl davrandı ve nasıl bir kitap ifadelerine bakalım. Sence hangisi fiilden önce geldi ve zarf oldu? Hangisi isimden önce geldi ve sıfat oldu? Kitap isim, doğru mu? İsimden önce gelirse ne olurdu? Bu sıfat olurdu. O halde iki numara neymiş? Sıfat. Soru sıfatı. Bir numarada davranmak fiil değil mi? Fiilden önce geldiği için arkadaşlar, bu fiil olduğu için, fiilden önce geldiği için soru zarfı olacak. Bir numara soru zarfı olarak karşıma gelmiş olacak. Şimdi bir sonraki sorudayız. Nasıl çalışıyor ve nasıl bir öğrenci? Sence hangisi soru sıfatı? Hangisi soru zarfı? Zarfsa ne oluyordu? Fiilden önce geliyordu, doğru mu? Bakın nasıl çalışmak fiil olduğuna göre nasıl çalışıyor? Fiili etkilememiş mi? Bu soru zarfı olarak karşıma gelmiş bir numara. İki numarada öğrenci isim, doğru mu arkadaşlar? İsimden önce gelirse neydi? Soru sıfatı olarak karşıma gelecekti. O halde iki numara neymiş? Soru sıfatı diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Peki nasıl budamışlar ve nasıl araba ifadelerine bakalım. Nasıl kelimesi budamak fiilini etkilerse ne olur sence? Fiili etkilerse ne oluyordu? Bu soru zarfı oluyordu. Bir numara soru zarfı. İki numarada arkadaşlar nasıl kelimesi neyi etkilemiş? Araba kelimesini etkilemiş, doğru mu? İsmi etkilerse nedir? Soru sıfatıdır diyebilirim. İki numara soru sıfatı diyebiliriz. Bir sonrasındayız. Peki bir numarada sence soru sıfatı mı olmuş, soru zarfı mı?
İnsan isim mi? Evet. İsimden önce gelirse ne olurdu? Soru sıfatı olurdu. O halde bu soru sıfatı. Nasıl kelimesi? İkincide nasıl kelimesi fiili etkilememiş mi? Fiili etkilerse ne oluyordu arkadaşlar? Bu da soru zarfı olarak karşıma gelmiş oluyordu. İkincisi neymiş? Soru zarfı diyebilirim. Şimdi bir sonraki sorudayız. Peki nasıl hayal etmiştin ve nasıl bir ev? Hangisi sıfat, hangisi zarf sence? Birisi isimden önce gelmiş, sıfat olmuş. Sence hangisi? Bakın buraya, ev isim, doğru mu? İsimden önce geldiğine göre bu nedir? Soru sıfatı. O halde iki numara neymiş? Soru sıfatı bu nasıl kelimesi. Bir numaradaki nasıl kelimesi arkadaşlar. Bazı öğrenci diyor ki hocam diyor, buradaki hayal kelimesi isim değil mi diyor. Nasıl hayal sıfat olmaz mı diyor. Hayır, böyle düşünmeyeceğiz. Arkadaşlar bu bir hayal etmek ifadesi. Bak buraya devam ediyor. Şu ifade buraya devam etti. O halde hayal etmek fiil olduğu için nasıl hayal etmek diye düşüneceğim. Bu arkadaşlar zarf olacak. O halde zarf diye düşüneceğim. Bir sonraki kısımdayız. Peki nasıl biri nasıl elde etmiş ifadelerine bakalım. Hangisi isimden önce gelmiş ya da isim soylu bir kelimeden önce gelmiş? Biri kelimesi zamir ve burada zamirden önce gelmiş nasıl kelimesi. Bu ne olacak arkadaşlar? İsim soylu bir kelimeden, yani zamirden önce geldiği için soru sıfatı. İki numarada arkadaşlar bazı öğrenci diyor ki hocam diyor el isim, e tamam doğru ama nasıl kelimesi de isme gelmiş, bu sıfat olmuş diyor. Hayır, böyle düşünmeyeceğiz. Nasıl kelimesini arkadaşlar elde etmiş şeklinde düşüneceksiniz. Elde etmek birleşik kelime olarak düşünüyoruz ve birleşik fiil olarak bakacağız. Nasıl elde etmiş diye soracağız. Fiili etkilediği için bu da nedir? İkincisi zarftır diyebilirim. Soru zarfı. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğeni atmayı unutmayın. Abone olun ve bizi desteklemeyi unutmayın. Allah'a ısmarladık.